Şimdi on üçüncüsü bakın ilk kez ben de burada gördüm Taberani'nin kitabı duada, başka hadis kaynaklarında da geçen bir dua. Ne diyor biliyor musunuz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ım yaşlılıktan önce yaşlandıran eşten sana sığınırım. Vallahi ne denir buna? Ne denir buna bilmiyorum yani. Gerçekten öyle. Yani eğer varsa böyle bir imtihanınız, eş, zevç, zevce fark etmez. Yani bir evlilik yaptınız, o evlilik istediğiniz gibi olmadı, işte yaşlandınız gitti. Yani artık siz orada ölü evindesiniz yani. Düğün evinde değilsiniz. Zor bir imtihan ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bak bu imtihandan da Allah'a sığınıyor. Şimdi bu imtihanı şimdi başlamamış bekarlar, bekar kardeşlerimiz bunu çokça yapsınlar. Bu, yani bu salih ve saliha eş isteme, ama diyelim ki imtihanı böyle olan, hayatımı zindan eden bir yol arkadaşı, çok zor. Hayatı sana zehir eden birisi, çok zor. Yani imtihanların en zoru biliyorsunuz. Ama ne olursa olsun Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu istiazeyle yine bize bir şey söylüyor biliyor musunuz? Böyle bir imtihan olabilir. Bu imtihan olursa sen bu imtihanınla barış, bu yolu da yine nasıl mümince ve müminece geçireceksin onun yolunu bul. Şimdi uzamasın diye bir şey söyleyeceğim sadece. Kur'an'da biliyorsunuz biz Firavun'un hanımını okuyoruz adı anılmadan. Asiye anamız, binlerce selam olsun o mümine hanıma. O mümine hanım ne istedi Allah'tan? Cennette bir ev istedi. Sebep ne biliyor musunuz? Hep dünyada huzurlu bir evin hasretini çekti. Huzurlu bir evin hasretini çeken bir insan dedi ki Allah'ım bari cennette bana bir ev nasip et, bir köşk. Allah da verecek zaten, verdiğini vaat ediyor. O kabul olmuş bir duadır. Şimdi insan imtihanı böyle olabilir, olur yani insanlar farklı farklı biliyorsunuz. Şimdi bizi izleyen kardeşlerimiz içerisinde de olabilir. Ama nihayetinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bir yol gösteriyor. Ve diyor ki eğer böyle olursa da siz yine Allah'a sığının, yaşlanmamaya ve yaşlandırmamaya çalışın. Hayatınızın üzerine bu imtihanın da ipotek koymasına fırsat vermeyin. Bir dua edelim böyle imtihanı olan kardeşlerimize. Aile şu an şu anda aile konusunda imtihan yaşayan bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak şu gecenin hürmetine rahmet indirsin. Biten sevgilerini yeniden yeşertsin. Birbirlerine onları sevgi noktasında rızık kılsın. Aralarındaki soğuklukları, sıkıntıları gidersin. Birbirlerine onları cennet yoldaşı eylesin inşallah. Dolayısıyla bu dua, bu istiaze de önemli.